Elif Akçivi, Mersin Gülpınar ilçesinin Kayrak Mahallesi'nde doğmuş 1999 yılında ve ailesiyle birlikte yaz kış çadırda yaşayarak hayvancılıkla geçimini sağlayan birisi <laughs> diyebilirim. Mersin Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünü bitirdim. Yüksek lisans yapıyorum ve tez dönemindeyim şu anda. İnşallah kısmetse doktorayı da düşünüyorum ve akademisyen olmak istiyorum. İlkokulu dedem ve babaannemin yanında geçirdim. Ailem çadırda olduğu için dağın başında. Daha sonra yola yakın yere yaptılar çadırı babam gibi servisle gidip geldim. Okuma sevdam en çok babamın kitap okumasıyla akşamları ateşin başında falan tarih kitapları buluyordu. İlgisi de vardı. O kitap okudukça benim de okuyasım geliyordu açıkçası. Çünkü anne baba çocuğun önünde ne yaparsa çocuk ona hevesleniyor. Böyle başladı. Daha sonra da devam ettim hep. Yani böyle seviyordum gerçekten okumayı. Sanat tarihi de dediğim gibi babamın tarih sevdası <laughs> biraz beni sanat tarihine de itti diyebilirim ve tarihi eserlere çok ilgim vardı. Hala da var. Sanat tarihini de bu yüzden tercih ettim. Hatta ilk çocuk gelişim bölümünü kazanmıştım ve bir yıl çocuk gelişim bölümünde okumuştum. Çocuk gelişim okurken aslında oraya hiç ait olmadığımı hissettim. Özellikle staj döneminde. Yani çocukları evet seviyorum ama yani o mesleği yapamayacağımı anladım. Her ne kadar iş olanağı belki onda daha fazla olsa da yani herkes sevdiği işi yapmalı diye düşündüm. Sonra ben dedim ki tarih okuyacağım. Yörükler yürüyen Türklerdir. Biz de yürüyen Türklerdeniz. Yani yazın başka yerlere, kışın başka yerlere sabit bir yerimiz hiçbir zaman olmaz. Dört duvar arasında yaşamayız. Çadırlarda hep yazında, kışında çadırlarda yaşarız ve geçimimizi böyle küçükbaş hayvancılıkla idame ettiririz. Yörükler en küçüklüğümüzden itibaren biz sabah erken kalkar, akşam erken yatmaya çalışırız hep böyle. Hani gün boyu zaten çalışarak geçer. Sabahları özellikle gün çıktığında hepimiz ayakta oluruz. Asla hani gün çıktıktan sonra uyuyayım diye bir şey olmaz çocuklarda bile. Ve bu alışkanlık böyle devam eder. Şimdi de mesela ben nereye gidersem gideyim saat 6'da ayakta olurum, yani o şey değil. Alışkanlık olmuş artık bir. Ama benim için iyi bir şey. Günde insan kendini zinde hissediyor erken kalktığı zaman. Hep hayvancılıkla uğraşırlar işte mesela sabah kalkarız, ilk hayvanlarla başlarız. Akşam yatarken hep hayvanlarla işte hatta kışın geceleri bile hayvanlarla işte hani doğum yaptı mı, oğlağa bir şey oldu mu hep bunlarla hani hep artık içli dışlı oluyoruz keçilerle, koyunlarla ve onlar çocukluktan itibaren bizim oyun <laughs> arkadaşlarımız oluyor bir nevi.
Onlarla işte oynuyoruz. Hatta isim takıyoruz. İşte aileden biri gibi oluyor bazıları. Özellikle hani biberonda beslediğimiz hayvanlar. Ve biz onlara işte mesela isim takıyoruz. Diyelim ki Boncuk diyoruz falan. Bugün Boncuk şunu yaptı, bugün Boncuk bunu yaptı. Hani sanki ailede bir çocuk bir şey yapmış gibi akşam onu konuşuyoruz mesela ve bundan mutlu oluyoruz. Ben okula gittiğimde şunu fark ettim. Biz hayata daha erken hazırlanmışız. Yani yaşıtlarımdan biraz daha hani böyle nasıl diyeyim, olgun düşünme şeyine sahip oluyoruz. Çünkü hep çocukluktan itibaren geçim şeyi sarıyor bizi. Ailemiz bunu bize şey yapmasa bile ailelerimiz bizi sıkmıyor mesela sürekli çalışın falan diye. Ama içinde olduğumuz için biz artık hani onu kendimize bir meslek edinmişiz diyebilirim. Sürekli hani mesela benim tatilim okuldu. Okul benim tatilimdi açıkçası. Çünkü hani yaz tatili girince biz ne yapacağız, işte kurbanlık ne kadar edecek acaba falan. Okulda arkadaşlarım tatili düşünüyorlardı. Ben hep bunu düşünüyordum. Acaba ne kadar satarız? İşte hani acaba bu yıl ot olur mu? İşte hani hayvanların otlağı iyi olur mu? Ben hep bunları düşünürdüm. Bunu fark ettim. Hani arkadaşlarımdan biraz da hani hayata biz önce başlamışız, hazırlanmışız. Ama bu benim için bir artı tabii ki, eksi değil. Hiçbir zaman eksi olarak görmedim. Ben arkadaşlarım arasında da sürekli böyle şakalar, espriler yapardım. Onlara işte ses kayıtları atardım ya da fotoğraf atardım falan böyle. Bir de işte hani Twitter'da da öyle aynı şekilde. Arkadaşlarımdan bazıları dedi işte Instagram'a at falan. Instagram'da da paylaşıyordum ama hesabım gizliydi. Ya açsana falan dediler hesabını falan. Sonra ben hesabımı açtım ve video paylaştım. Ondan sonra biraz tuttu ama ben hani böyle fenomen olayım gibi bir düşüncem olmadığı için çok şey yapmadım, üstüne düşmedim. Belli bir süre bekledim, hani aktif olmadım, derslerimle falan uğraştım. Sonra yine bir gün bir video attım. O da tuttu böyle 16 bin 20 bin takipçiye ulaştım. Sonra yine bıraktım ben bu o şeyi bayağı bir. Sonra yine bir video çekme fikri geldi aklıma nereden geldiyse. Bir video daha çektim ve bir hafta içinde 100 bin takipçiye ulaştım o videoyla ben. Bayağı bir böyle ses getirdi. Daha sonra işte insanlar video bekliyoruz falan ama ben hep şöyle hissediyorum. Hani video atmak zorunda hissetmedim kendimi. Kendim istiyorsam attım. Hala da öyle devam ediyorum. Canım istiyorsa atıyorum. Hani kendimi buna zorunlu hissetmiyorum. Video attıkça da insanların ilgisini de çekti ve doğallıktan da kaynaklı belki takipçilerim o şekilde arttı. Kendiliğinden olan bir şey ve ben mutluyum yani bundan da insanların beni sevmesinden mutluyum. Akademisyen olma hayalim var. Aynı zamanda belgesel çekme hayalim var. Özellikle bu yabani hayvanlarla olabilir belki ya da başka kültürdeki insanların hayatları, yurt dışı bile olabilir başka ülkelerde. Yani böyle bir hayalim var açıkçası. Olursa olmazsa da <laughs> hayırlısı yani. Yani bu bir hayal. Hayal kurmak da güzel. Ben yine yani hayali olur insanın. Ha, hedefim akademisyen olmak ama hayalim belgesel çekmek, <laughs> öyle söyleyeyim. Hedef başka, hayal başkadır.
Biz dört kardeşiz. En büyüğü benim. Kardeşlerimle ilişkim çok iyi. Annemle de çok iyi. Ailecek iyi aslında ilişkilerim böyle. Hani sürekli şakalaşırız. Çok böyle hani nasıl anlatsam, mesela Instagram'da erkek kardeşime mesela çok takılıyorum. <laughs> İnsanlar diyor işte erkek kardeşine niye böyle yapıyorsun falan. Ama o alınmıyor yani, gerçekten alınmıyor. O da aynı şeyleri çünkü normal hayatta bana yapıyor. Belki sosyal medyada görmüyorlar ama aynı şeyi onda bana yapıyor. Yani böyle aramızda bir alınganlık söz konusu olmuyor. Annemle babamla da aynı şekilde hep şakalaşarak böyle hani annemle babamla daha çok biz arkadaş gibi şey yaptık. Çünkü hani kendileri de bize bunu hissettirdiler. Ve şöyle her birimiz kendimizi tek çocuk olarak görürüz mesela. Hani tek çocukmuşuz gibi böyle hissettirirler sağ olsunlar. Yaz kış çadırdayız biz hep 12 ay boyunca. Şimdi yaz kış farklı oluyor ama ben genelde yazları daha aktif oluyorum. Çünkü kışın okulda olduğu için. Yazın sabah mesela bazen saat 4'te kalkıyoruz gece. Annemle keçileri sağıyoruz. Güneş çıkmadan otlanmaya götürmeleri için. İşte sonra sağdıktan sonra kahvaltı, sonra keçileri gütmeye gidiyoruz. Gütmeden geldikten sonra yine işte bir öğle yemeği faslı. Sonra tekrar gütmeye gidiyoruz. Akşam ezanıyla eve geliyoruz. Sonra yemek yedik, evin işlerini yaptık. Yani yorucu oluyor. Arttığı zamanlarda ders çalışmaya çalışıyorum ben. Genelde bir günüm hep böyle geçiyor. Çok yorucu oluyor yani yazın benim için. Yörük geleneği olarak hani elinde ne varsa paylaşma. Hani mesela bir de şöyle derlerdi küçükken bize. Buğday mesela böyle ortasında bir tane çizgi oluyor ya. Hep şey derdi, hani bu ne anlama geliyor derlerdi. Biz bilmiyoruz dediğimiz zaman yarısı sana yarısı bana anlamında derlerdi. Hani geçmişten bugüne hep atalarımız böyle devam ettirmişler. Böyle de devam eder inşallah, biz devam ettiririz. Kendi çocuklarımıza da aşılayabiliriz bunu inşallah ileride. Yörükler için paylaşımcı diyebiliriz, yardımsever diyebiliriz, üretken diyebiliriz. Gerçekten üreten insanlar yani. Hani şöyle bir şey vardır, çalışmadığımız günü günahkar sayıyoruz. <laughs> Mesela Yörüklerde şöyle bir şey var. Birinin bir böyle zor durumu olsun, maddi anlamda ya da manevi anlamda herkes seferber olur. Yani o kişiyi sevsin, sevmesin, tanısın, tanımasın, duyması yeterlidir. O kişi için herkes seferber olur ve yardım ederler. Yani bildirerek ya da bildirmeyerek, göstererek ya da göstermeyerek her türlü yardımlarını şey yaparlar, esirgemezler yani. Bu yönden de gerçekten ben gurur duyuyorum Yörük olmamla. Benim yaşımdaki gençlere şunu demek istiyorum. Bir şeyi seviyorsanız onun peşinden gidin bence. Yani mesela ben sanat tarihini istediğim için peşinden gittim. Hani herkes etrafta dediler ki o bölümü bırak, ondan hiçbir şey olmaz. Bunu çok duydum ben. Hani herkesin etrafında vardır işte ataması var mı yok mu. Ben buna hiç bakmadım. Onlar da bakmasınlar. Gerçekten peşinden gitsinler sevdikleri şeyin. Ben hayvancılığı da seviyorum. Hayvanları da seviyorum. Bence her şeyin böyle güzel olmasının sebebi sevgidir. Sevgiyi eksik etmesinler. Ne olursa olsun, bir hayvan olsun, bir insan olsun fark etmez. Ve pozitif olsunlar.
Ben gerçekten pozitif olmanın yararlarına, yani fayda getireceğine çok inanıyorum. Yani bir şey ne kadar kötüye giderse gitsin, ben onda hep güzel bir şey arıyorum. Yani hani negatif düşünceye çok düşmesinler bence, negatife, pozitif olsunlar hep. Ne kadar pozitif olurlarsa hayat o kadar güzelleşecektir diye düşünüyorum.